Videoda oturma lan.
Evet arkadaşlar, balığa geldik. Silivri bizim köydeyiz. Meşhur balıkçı Kerim bu. Kerim Aga.
Selamünaleyküm.
<laughs> Bakalım balık gelirse piton gibi alacağım dedi. Ahmet de burada tutuyor. Ahmet de işte öylesine atıyor.
Geliyor balık, geliyor.
Deniz sakin arkadaşlar. Kurtları gösterelim. Gördüğünüz gibi Çin kurdu kullanıyoruz. Arkadaşlar bakalım tekrar çekiyoruz.
Aha.
Aa, var bu sefer inşallah. Aldık aldık balığı aldık.
Mır, bu mırmır şimdi. Dur bakalım şu mırmıra.
Bu mırmırın küçüğü.
Küçüğü lan, yaramaz.
Olsun olsun alırız yine.
Sağ gitsin.
Arkadaş balık balıktır. Ben tuttum mu?
Aynen.
Tuttum.
Göster abi.
Sakin ol lan.
Oğlum
Diyelim.
Küçük de değil yani.
altı al.
Elimizle şimdi ölçse elinden büyük.
Şeyi, şeyi var bunların.
Ne var lan?
Evet, çıkar çıkar, tut, tutar tutar.
Tut bakalım arkadaş.
Kim var lan?
İşte
Tuttun mu?
Açıyor lan.
balıkla imtihan. <laughs>
Al, al çıkar çıkar. Sana sıktım oğlum ben.
Kesiyor arkadaş.
<laughs> Feridun
Ne yapayım?
Keskin şeyi var arkadaş.
Bey, nasıl balık tutabildiniz mi?
Vuramam oğlum vallahi götünden bok çıkarttım bak.
<laughs>
Bok çıkardım. Vuramam oğlum bak ben Star'a benzemem.
Danamandıralı Feridun abi.
Bana Vuramam. Ha. Doğru öteki sıkıştırma. Ne zaten bunu?
Feridun abi balığı göster. Yine epey var.
Arkadaş bir de ben de çek.
Bak. İçinden bok çıktı.
Abi o kadar sıkma balığa, yani sonra tepki alacağız balıkçılardan. Nasıl arkadaşlar? Fena değil. İdare boy.
Fotoğraf çeksene.
Bir öpücük var ya. Sen de arabadan al.
Deseydin sudan geçeceğimizde bırak.
İzle var, izle var.
Bakalım şimdi Silivri'ye geldik arkadaşlar. Balık avındayız.
Vay be.
Feridun Bey.
Bile.
Usta, Bilal Usta. Bakalım malzemeleri aldık. Ama kamera niye göstermiyor? Neyse hepsini ayarlayacağız.
Oğlum tekne var orada. Ben şimdi buradan hızlandırınca teknedeki giden kafasına vursa ne olacak?
<laughs> Yok, şu tarafa atarız ya.
He?
Ya kumsalın o zaman şu tarafına geçecek. Işıkların olduğu tarafa.
Oğlum oradan tekneler var.
Tekne var mı çok?
Bu T V teknelerle geçin oradan.
O zaman şu iskeleye geçeceğiz abi.
Gele geçin o zaman. Yok yok ben çıkartamam ayakkabıyı. Ha.
Bakalım Mırmır'a geldik arkadaşlar.
Burada bıraksak bir şey olmaz herhalde. He?
Ha?
Ayakkabıları burada bıraksak bir şey olmaz.
Dur o zaman ben şu işi bir vurayım.
Orada, orada durabileceğiz mi şimdi bunu?
Bir dakika bakacağız.
Şuradan atsak.